Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi bağ evindeyim. Şöyle fark ediliyor mu? Dışarıda yağmur yağıyor. Çok yoğun bir yağmur vardı. Biraz dindi. Dinince ben de göstermeye karar verdim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Çok enteresan bir şey oldu. Aslında çok benim için büyük bir heyecandı. Dün bir haber geldi. Zeytin bahçesinde bir yılan olduğu söylendi. Ben baktığımda ilk etapta canlı yayınla bağlandık. Fakat tam olarak anlayamadım türünü. Çünkü çok kötü bir bağlantıydı. Net olarak gözükmüyordu hayvan. Ben farklı türlerden bahsettim. Yani dedim ki zararsızdır falan. Sonra fotoğraf istedim. İyi ki istemişim. Fotoğraf isteyince türün yani ülkemizde çok nadir gözüken, özellikle bizim bölgemizde belki yaygın da olabilir, biz göremiyor olabiliriz. Ama nadir olduğunu düşündüğüm türlerden benim ilk defa hani kendisini görüp dokunduğum bir tür. Şöyle söyleyeyim, kanalımızda da ilk olacak bu türün kaydı. O yüzden çok mutluyum. Size de göstermek istiyorum hemen sabırsızlıkla, yani bir an önce göstermek istiyorum. Şöyle bir şeyin içine aldım, kabın içine aldım. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle açıldım. Ya aslında yakalanırken de çok aksiyonlu bir yakalama oldu. Zeytin bahçesinde karşılaştık. İlk olarak yani şöyle söyleyeyim, o çıkmış bakın karşınızda Türkiye'nin leopar yılanı, ev yılanı diye de adlandırılan yılanımız arkadaşlar. Çok değerli bir tür. Gerçekten de çok renkli, çok albenili, göze çok güzel gözüken bir tür. Yani eşsiz güzellikte. Bir de bu yılanın böyle de bir başının, yani başı dertte bu konularla, yani güzelliği çok onu yakalamaya ve toplamaya teşvik ediyor insanları. Bu yüzden böyle şeyler de yapılıyor. Yani ülke dışına da götürülüyor. Toplayıcılar yaygın olan yerlerde toplayıp ülke dışına da sevkiyatları yapılıyor. Bu yüzden böyle bir şeye denk geldiğimiz zaman arkadaşlar milli parklardan destek alabiliriz. Bakın tür çok güzel bir tür. Tam böyle sakin duruyorken kısaca yakalama hikayesini anlatayım. Zeytin bahçesinde yakalandı. Büyük ihtimal makine sallıyor, silkeliyor ağaçları. O esnada ağaç kovuğundan çıktı diye düşünüyorum. Rahatsız oldu ve çıktı diye düşünüyorum. Çok uzun değil. Yani türün genel görünümü, yani genel boyutları türün 90 santim kadar normalde uzuyorlar. Fakat bu tahminimce 70-80, yani yetişkin aslında ama ince bir yılan. Gerçekten de çok ince bir yılan. Yani en kalın olduğu yer benim parmaklarım biraz İri olduğunu düşünürsek, yani benim parmaklarım kadar en kalın yeri. İnce bir yılan, ince bir tür ama uysal bir tür. Bu yüzden ev yılanı demişiz. Biz de ev yılanı olarak da geçen bir tür. Şöyle söyleyelim, bir de habitat olarak bağ bahçe yerlerini çok sevdiği için ben öyle tahmin ediyorum ki bir zeytin ağacındaydı, zeytin kovuğundaydı. Oradan çıktı. Bakın hareketleri çok yavaş olduğuna bakmayın. Dün biraz daha hava güzeldi. Çok daha hızlı hareket ediyordu. Aslında ısırma eğilimi çok yok. Çok uysal. Aynı oluklu kertenkeleler gibi. Ama ısırma eğilimi de yaptı dün. Birkaç kere ellerime atladı. Isırmaya çalıştı. Tabii bu korkunun verdiği doğal savunmalar yani. Normalde sakin bir tür. Yılanımızın tam gözlerinin hizasında bakın bir hilal gibi bir desen var. Bir şerit var. Üzerinde de noktalar var. Bunlar bu hilal şeklinden karşıdan görüldüğü zaman anlaşılabiliyor. Yani türün diğer türlerden ilk etapta baş bölgesinde ayırt edilen özelliklerinden biri. Leopar yılanı denmesinin nedeni zaten bariz bir şekilde belli. Desenlerin geçişleri, renklerin detayları çok harika. Kırbaç yılanı familyasından fakat ülkemizde bir alt türü yok yani. Sadece bu türü var. Yani bizdeki mesela daha önce ilk kayıt olarak paylaştığımız boğa yılanı türümüz mahmuzlu yılan gibi bu da ülkemize tek. Egzotik alanda değeri var. Özellikle hobiciler peşinde. Bu sakin bir tür olduğu için dışarıdan gelmiş bir yılan gibi satılıyor. Ülkemize satışlar yapılıyor maalesef. Yani yurt dışına da ihracat ediliyor. Toplanabiliyor. Yani bu şekilde yılanın yani başı bu olaylarla dertte. Şimdi yılan çok sakindi. Bir elime almak istiyorum. Anlatımını yaptık. Habitatı da genelde dediğim gibi bağ bahçe gibi alanlar. Ama kırsal değil, bakın bağ bahçe diyorum ve kayalık alanlar. Ev yılanı denmesinin nedeni de kırsal bölgelerde ya da bağ bahçe gibi yerlerdeki evlere sığınması, kışlamayı evlerde geçirmeyi tercih etmesi. Bu nedenle ev yılanı denmiş. Genelde evlerde rastlanabiliyor. Yani çok çekinmeden insanlara yakın yaşayabiliyor arkadaşlar. Şimdi elime almak istiyorum. Bakalım nasıl bir tepki yapacak bana. Bakın ilk hareketinden sonra biraz başını sadece başını oynattı. Elime çarpabilir. Sakıncalı bir tür değil demiştim. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Evet. %90 vuracak. Ama bunda bir sakınca yok vurmasında. Şöyle yavaşça parmağımı götüreyim. Bakın parmağım ne kadar büyük ona göre.
Bakın dokunmamı <laughs> hiç istemiyor. Ama almak için avucuma almam lazım. Yavaşça. Sakin ol. Tamam tamam. Sakin ol. Yavaş. Şuradan bir yerden tutayım. Şöyle tutayım. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Harika bir tür. Bakın karnın altı da şu şekilde. Natrixlere benziyor. Su yılanlarına benziyor. Bakın baş kısmını daha detaylı çekmek istiyorum. Şöyle şuraya sıkıştıralım. Desenler harika. Pulların geçişine bakın. Sakin. Nereye gittin? Bakın. Hilal şekli gördünüz mü? Çok yaklaştığımız zaman çok bariz belli. İlk bakışta gördüğümüz zaten yılanların kafası oluyor genelde. Bu yüzden ilk anlayacağımız şey başındaki hilal. Bakın sakinledi biraz. Tabi hayvan alanını tanımaya çalışıyor. <laughs> Çok güzel. Şöyle güneş ışığında göstereyim. Çok güzel, sakin bir tür arkadaşlar. Yani ısırma eğilimi olmayan bir tür. Bu yüzden dediğim gibi pet shoplarda pet değeri olan bir tür yani. Bakın. Desenleri harika. Gerçekten de evde bir teraryum olsa teraryumda bakılabilecek insanı yani yılana alıştırabilecek, yılanı sevdirebilecek bir tür. Bununla başlansa eminim yılanlar sevilebilir diye düşünüyorum. Çünkü çok sempatik görünüyor. Evet, elimden küçük bir ısırık aldı. <laughs> Ama çok kuvvetsiz bir ısırık. Şimdi ben bunu arkadaşlar, şurada tut bahçesi var sınırlarımızda. Onların birinin ağaç kovuğuna koymak istiyorum. Çok diri. Şu an öyle bir zamandayız ki mevsim olarak. Aralık ayının bugün 8'i galiba. Evet. Aralık ayının yani 12. ayın 8'i 2024. Bu yılan nasıl çıktı? Nasıl dolaşıyor? Nasıl bu kadar hızlı, aktif? Şaşırıyorum yani.
Bu zamana kadar nasıl durdu? Yani şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar nasıl durdu yanlış oldu. Yani bu zamanda nasıl çıktı ve nasıl şu anda aktif? Demek ki şartlar bunlar için çok şey değil. Yani yaşanabilecek şartlar demek ki. Şu an soğuk, ben montla durabiliyorum. Dışarıda yağmur var dediğim gibi. Hatta daha soğuklar da oldu. Eksileri gördük. Demek ki o zaman güvenilir, korunaklı bir yerdeydi. Dediğim gibi büyük ihtimal ağaç sallanınca bu da dışarı çıktı. Şimdi çok fazla rahatsız etmeden gidelim, güzel bir yere yılanımızı yerleştirelim. Evet, şöyle gidiyoruz. Güzel bir ağaç kovuğu. Onun için güvenli bir yuva olacaktır. Şöyle zaten bahçe bizim evimizin kenarı. Yani uzak bir yere bakın, ağzını açıyor, yine bir tekrar hamle yapıyor. Korktu yılan. <laughs> Çok güzelsin ya. Çok güzelsin sana. Bak bak yine ısırıyorsun ama ben senin için iltifatlar ediyorum. Sen beni ısırıyorsun yani. Bir de güvenilir dedim. Zararsız dedim, ısırmaz dedim. Sen nasıl ısırıyorsun beni? Nasıl yapacağız bu işi? Hangi ağacı istersin? Şu ağaç güzel mi? Çıkabilir misin bakalım? İçerisi nasıl? Isırma ya, yeter. Yok, içerisini ben beğenmedim. Sen de beğenmezsin. Bakalım. Şu da güzel değil. Ya az durar mısın? Biraz sakin olur musun? Heh. Ha, şurası nasıl? Şurası. Bakıyorum. Şu dip nasıl? Bu dip de olmaz ya. Şöyle çok güzel bir yer olması lazım ki biraz içeri girmesi lazım. Oyuk gibi bir şey olması lazım. İçinde kalması lazım. Yani, şurası nasıl? Bakalım. Dipleri nasıl? Şurası güzel galiba. Bakalım bir bakalım nasıl olacak. Şuradan. Bak. Ya başka zaman. Aa, güzel, beğendi. Gidiyor, evet. Tam ona göre bence. Evet, harika. Tam istediği bir yer. <laughs> Evet. Ağaçta çok güzel korunaklı bir yer. Tamam, güzel. Bence burada olur, süper yer. İnşallah yani burada yaşayıp üreyebilir.
Ve karşılaşırız. Yani çok isterim tekrar karşılaşmayı. Bakın evim burada. Bağ evim şurada bakın. Ve yılanımı da şu dut ağaçlarının içine bıraktım. Yani şuradaki bağ ortamı çok uygun. Onun için bu habitat tam uygun. Benim bahçem de çok uygun. Buralarda inşallah barınır. Bu şekilde leopar yılanını gözlemlemiş olalım.